Cami imamı kameraya bant çekti. Sonra da bir hadis okudu. Bantçılar, rantçılar ve hırsızlara seslendi.
Hayırdır, ne saklıyorsun? Madem görülmesinden ve duyulmasından bu kadar çok korkuyorsun, o zaman yapmayacaksın. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem konuyla alakalı ne buyurmuş? Gel birlikte göz atalım. Eûzü billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisi şerifinde şöyle buyurmaktadır. El birru husnul huluki vel ismu ma hake fi nefsik ve kerihte en yattali'a aleyhin nas. İyilik güzel ahlaktır. Günah ise vicdanını rahatsız eden ve insanların duymasını istemediğin şeydir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bu hadisi şerifiyle birlikte bize şunu işaret etmektedir. Yapmış olduğumuz iş, amel, fiil her neyse gönlümüze huzur ve sekinet veriyorsa ve Allah'ın bundan razı olduğunu biliyorsak bu güzel ahlak olmakla birlikte sevaptır. Lakin yapmış olduğumuz bir amel var ki vicdanımızı rahatsız ediyor, İnsanların görmesini ve duymasını asla istemiyorsak bu da günahtır. Rabbimiz Teala Hazretleri yapmış olduğumuz her ne iş, her ne amel olursa, olursa ihlaslı ve samimi olabilmeyi bizlere ve cümlemize nasibi müesser eylesin.